Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber evet arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Bugün sizlerle. Gel, nereye atlıyoruz? Nereye atlıyoruz? Çabuk söyle. Çabuk söyle.
Lekeli
Lekeli liman. Sen ne yapacağını biliyorsun.
ya şeyi kalpleri.
Aa, tecavüz oluyorum. Siyahi bir tane adam beni tecavüz ediyor şu an.
Bakayım ya seni.
Siyahi popo bir tane adam. Daha ne kadar <laughs> kibarlaştırabilirim onu? Aha geldi, geri geldi, geri geldi, geri geldi.
Adam
Siyahi bir tane adam temizledi, tecavüz etmeye geldi. Tecavüz etmeye geldi. İki kişiler, iki kişiler.
Galatasaray,
Sen gelme.
Oğlum ne besiniz var lan burada?
Kötü oynuyorsun beta.
Bam. Bam.
Ya 33 puran pompalı mı? Aha, arkadaşıyla gelmiş. Eşek.
Arkadaş.
Neyse öldüm ya, gel.
La.
Ya bir de emote atıyor. Ben onları bir öldüreyim de. Sen ne yapıyorsun orada? <laughs> Ne yapmaya çalışıyorsun? Oğlum altındakileri kırsana.
Bilmiyorum valla.
Eşek.
Ne doğru.
Lan oğlum kim beni tecavüz ediyor oradan? Şurada bir öldür. Bayağı vurdum ona.
Bilmiyorum. Doji.
Aa, ne oluyor, ne oluyor? Oyun kasıyor, oyun kasıyor, oyun kasıyor.
Ya oğlum o adam benimdi ya. Ben onunla hep savaşacaktım. Hatta bana sıkmıştı.
Ya Ya dedim ki bir
Şurada. Ama böyle duvarı kırıyordu bir baktım ölmüş.
Ya önünde adam var. Kocaman siyahi bir tane popo var ama nasıl sıkıyor yine ya.
Değil mi? Siyahi mi? Adam nerede?
Şurada adamlar var.
Ben şurada.
İki kişiler beni öldürmüşlerdi. Siyahi popolar.
Lan oğlum.
Terbiyesizler.
Ya oğlum şuradaymış ya.
Eşekler.
Ben de ta neredeki adama sıkıyorum. Be bu adam canımı azalttı. Help me.
Baydım birine.
Ben.
Oğlum eskiden PUBG oynarken baydım falan diyorduk sürekli. Geber lan siyahi popo.
2 dakika can basıyorum. Ay kalkan basıyorum. Öl sen de. Sen de öl.
Kalkan basıyorsun.
Aa şurada birisi var. Oğlum sen neredesin?
Ya Blood'da ya ben Blood'da hiç sevmiyorum. Kim beni tecavüz etmeye çalışıyordu? Hangi eşek?
Yani benim.
Ya bir yürü git ya. Ya anime karakteri ya. <laughs> Anime karakteri öldüremedi ya. Çok, çok ayıp şeyler yaparım böyle işe. Ha. Ama gerçekten çok ayıp.
Çok iyi bir şey.
Anime karakteri bile değil. Oo, cash bumping yapıyor.
Yoksun. Şimdi senin su var.
Beni tekken düşürdünüz. Bakalım agamlayken de düşürebilecek misiniz ya?
Uzun sonra
Lan ilk bir maçta ilk defa benden fazla
Ne diyorsun oğlum?
taklaya geldik hocam.
Allah.
Ya ben bu YouTube'u da bırakacağım ya. Hiç para kazandırmıyor.
İki kişi beni izliyor.
Ya zaten takipçilerim de hiç sevmem ya. Allah, mikrofonum açık kalmış. Bak oduna vuruyorum, 500 saniye sonra kırılıyor.
O zaman şey o zaman yeni bir PC al. Ya da internetini değiştir.
Ne?
İnternetini değiştir. Dur. Bakın bakın. Şöyle gel bir şey göstereyim.
Göster.
Adam burada oğlum.
Oh be.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Aldım.
Ya havada kaptı.
<laughs>
Daha yere düşmemişti silah.
Çok teşekkür ederim.
Lan eşek pompalı mı çaldı bir de.
Al bana. Al. Al attım.
Adam var, adam var. Aynı adam geri geldi. Kaç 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 kaç.
Ya oğlum.
Kaç dedim ya.
Ya oğlum ben kaçar mıyım sence bu tarmalıyla ya?
Öldün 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 öldü öldü. Ne? What's going on man? Ya senin ben.
Ya oğlum. Oğlum 10 canım vardı lan. 10 canım vardı. Allah Allah. 10 canım vardı, adam geldi.
Hazır ver lan, hazır ver.
Ama vurdum dönemi.
Ağlama ağlama ağlama, hadi ağlama.
Ama vurdum. Of. Mikrofonum açık kalmış. Çok üzüldüm. Ya oğlum. Havadakileri vuruyordum. Baktım havada bir tane adam var. Onu vurmaya çalıştım. Baktım otobüs çıktı.
Otobüs mü çıktı? Ne anlatıyorsun sen reis?
Abi uçan otobüs var ya.
Acım bitmiyor.
Biz götüren. Biz götüren otobüs yolu var ya.
Bizi götüren üreni sil, üreni sil.
Sıkıyor. Sıkıyor. Sıkıyor.
Ölme lan ölme. Ölme. Bir kere de ölme ya eşek. Acım bitmiyor.
Ne bir kere olması yani.
Pompa kem yok, pompa kem yok.
No, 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 no.
Gözüm bitmiyor yar. Ya hile ya, hile ya. Net hile hocam. Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel. Çabuk gel. Gözüm bitmiyor yar. Of, aim'i gördün mü? Kaç kaç buradan kaç. Senin ben poponu.
Bunu niye daha önce bunu söylemedim?
Aptal seni aptal.
Allah adam. Pompalı alırım.
Dedim ki ben hamileyim.
<laughs> Al bakayım şimdi. Cambazdan adamın ismini, Cambaz'ın adamın nedir? Cambaz.
Ne anlatıyorsun sen? <laughs>
Cambaz diye bir tane şey vardı ya. Ben de bilmiyorum, cambaz diye bir tane kelime vardı.
Ah be. Olmadı abi. Başaramadık abi. 400 pingim var şu an. CJ. Bir de şey.
Gökyüzü masmavi.
Bu yıldızlar siyahi.
Ha? Turuncu donlu adam.
Ben kaçansa hocam.
Ya oğlum.
Alem bitmiyor yerde.
Oğlum.
R bas, R bas.
Muhammed Aktif Six Six.
Bu eşek niye alanın içinde loot yapıyor?
Muhammed.
Olayı bilene kadar.
Oğlum senin yüzünden. Oo.
Ya senin ben...
Oğlum ya. Süleyman boş ver onları, sen beni canlandır.
Ya R'ye bassan... <gasps>
<gasps>
Anlayan...
Arkadaş.
<laughs> Ya bu sen misin yine?
Ya oğlum. Adamın çok az canı var. One shot, one shot. Adam one shot.
One shot 90 vurdum.
Ya oğlum.
Nasıl one shot o?
Adamın şu an sıfır canı var diye gözüküyor bana.
Ya vallahi eşeksin. Vallahi eşeksin şu an ya.
Oğlum bayağı vurdum ama ben ya.
Yani 90 vurdum. Nasıl one shot olabilir ya?
<laughs> Vurdum ama bayağı ya.
Ya bir yürü git ya. Sen körsün ya da oyun bug'lı.
Ben de
Oyunun bug bence birincisi daha mantıklı.
bayağı vurdum işte. Uf.
Bence sen 1.5 vurdun ona 150 anladın.
Ne diyorsun ya?
15 vurdun sanda 0 gördün.
Ne diyorsun ya sen? Bayağı vurdum aga.
Olabilir, o da mantıklı, o da mantıklı.
Bir
31. Acı.